Yurdumuzu geziyoruz, Anadolu'muzun o güzel lezzetlerini sizlere getiriyoruz. Ve bugün de ilk yemeğimizi ben yapmak istiyorum. Ülkemizin en sevilen yemeklerinden birini yapacağım. Etli biber dolma. Çok lezzetli olacak ve ardından Anadolu'muzun o güzel lezzetlerini annelerimiz, şeflerimiz o güzel yemeklerini ekranlara getirmeye devam edecekler. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum etli biber dolması için. Pirincim var, domates rendem var, soğanım var, bir miktar iki yüz gram kadar kıyma kullanacağım. Salçam, sıvı yağım, dolmalık biberlerim var, maydanozum var ve biberlerimin ağzını kapatmak için domateslerim var. Hemen şimdi yemeğimi yapmaya başlıyorum. Şöyle bir kasem var ve bu kaseme önce bakın görüyorsunuz kıymamı alıyorum. Ardından bir buçuk su bardağı pirincimi boşaltacağım. Pirincimi ilave ediyorum. Bir adet ince ince doğradığım soğanım vardı. Soğanlarımı koydum. Hemen bir yemek kaşığı kadar salçamı ilave ediyorum. Ama sosu için de salçaya ihtiyacım olacak. Bir yemek kaşığı salçamı da ayırıyorum. Şimdi domates rendemi ilave ediyorum. Bir adet domatesi rendeledim ve karıştırma kaseme alıyorum. Nane ilave ediyorum çünkü gerçekten nane çok yakışıyor dolmaya. Bir miktar tuz. Hemen şöyle alalım. Fazla olmamak kaydıyla fazla tuzlu yemiyorum ben. Ve şöyle bir miktar yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ilave ettik. Maydanozlarımı koyuyorum. Ve şimdi dolmamın iç harcını karıştırıyorum. Bütün malzemeleri çiğden koyduk. Dolmanın içine girince hepsi pişecek. Bütün malzemelerim karıştı. Şimdi dolmamı dolduracağım. Ben daha önceden bu şekilde kapaklarını çıkarttım. Şimdi dolduracağız. Şöyle bir kaşık yardımıyla dolmalarımızın içine dolduruyorum. Yalnız ağzına kadar doldurmuyoruz çünkü pirinçler de şişecek. Patlamasın. Süper. Dolmalarımı doldurdum. Tencereme dizdim. Şimdi şöyle domateslerim var. Domateslerden dolmalarıma kapak yapacağım. Hem daha güzel görünecek hem de taşmayacak. Şöyle bakın domateslerimi dilimliyorum. Farklı farklı şekillerde, farklı farklı boyutlarda.
Ve dilimlediğim bu domatesleri kapak olarak dolmalarımın üstüne koyuyorum. Hem de domates lezzetini verecek, şahane olacak. Bakın şöyle. Ben bunu tabii Anadolu'da gezerken annelerimden öğrendim. Kimisi e, biberin kendi kapağını koyuyor, kimisi domates koyuyor. Ben de bugün süslü ve renkli olması için domatesi tercih ettim. Sıcak suda şöyle birazcık çözdürüyorum salçamı. Harika. Şimdi bu salçamı tencereyle buluşturuyorum. Şöyle. Ve ardından da üç su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Süper. Dolmaların yarısına gelecek şekilde sıcak suyumu ilave ettim. Şimdi ocağa alıyorum ve yirmi dakika pirinçlerim, biberlerim pişinceye kadar ocakta tenceremi tutuyorum. Hemen altını açıyorum. Bir miktar da sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle parlak olsun, lezzet versin. Artık dolmalarımız pişti. Mis gibi koktu. Çok güzel görünüyorlar. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını açıyorum. Pirinçler pişti, dolmalarımız pişti. Hmm, hmm, hmm. Nefis bir koku, harika bir görüntü var. Ve ben hemen dolmalarımı şöyle tabağa servis etmek istiyorum. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bakar mısınız, mis gibi oldular. Şöyle dağıtmadan, parçalamadan hop tabağa alıyorum. Şu birincisi. O kadar güzel kokuyor ki. Şu ikincisi. Ve bir tane daha çıkartayım. Şöyle şuradan. Of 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 of. Şu da üçüncüsü. İşte yaklaşık yirmi dakikada hazır hale getirdiğim biber dolmalarımız. Etli biber dolması yaptık. Hemen şöyle alıyorum. Birazcık tabii ki sosundan da dökeceğim. Bir tane daha koyayım tabağa. Biraz boş geldi gözüme. Dört tane dolmamı tabağa servis yaptım. Şöyle üstüne birazcık da yoğurt dökmek istiyorum. Pirinçlerimiz çok güzel pişti. Şöyle bakın, kapağını açayım, göstereyim. Yum-, domateslerimiz yumuşadı. Harika oldu gerçekten. Pirinçli, etli, lezzetli bir dolma. Üstüne birazcık yoğurt gezdirmek istiyorum. Biliyorsunuz yoğurt dolmanın yoldaşıdır. Şöyle. Ay, mükemmel.
Yoğurtluyoruz dolmamızı. Çok kolay, çok lezzetli, olmazsa olmaz bir lezzet. İşte biber dolması etli. Tarifini verdik. Çok lezzetli bir kış yemeği ki ben bayılıyorum, her zaman yiyebilirim. Yazında kışında hiç fark etmez. Bu şekilde tarifini sizlerle paylaştım. Mükemmel görünüyor gerçekten. Biz ekip arkadaşlarımızla beraber bu lezzetli etli biber dolmasını yiyeceğiz. Siz de akşamleyin yapın, deneyin diyorum. Gerçekten çok seveceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.